Limonlu Görüşmeler'den hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bir karantina kapanma süreci içerisindeyiz ve biz de bu süreci nasıl daha iyi değerlendirebiliriz diye düşündük ve Limonlu Görüşmeler'in ilk bölümüyle sizin karşınızdayız. Bugün alanında uzman, beslenme ve diyetetik mezunu Doçent Doktor Serdar Bey ile birlikte olacağız. Kendisi bize bugün sağlıklı beslenme ve diyet hakkında doğru bilinen yanlışları anlatacak. Bunun hakkında bir kısa görüşme sağlayacağız. Umarız siz de bu görüşmelerden faydalanabilirsiniz. Öncelikle hocam hoş geldiniz.
Evet.
Ee, sizi kısa bir tanıtmak istiyorum müsaadenizle izleyicilerimize.
Hoş bulduk. Tabii buyurun.
Tabii ki arkadaşlar hepiniz tanıyorsunuzdur Serdar Bey'i ama not aldığım yerlerden kısa bir tanıtacağım kendisini. Öncelikle Türkiye'de su ürünleri mühendisliğinde okuyordu. Ancak üçüncü sınıftayken, doğru mu hocam?
Aynen.
üçüncü sınıftayken yapmak istediği mesleğin bu olmadığına karar verdi ve Harvard'da beslenme ve diyetetik bölümünü tam burslu olarak kazandı. Eğitim öğrenimini orada bitirdi. Üzerine de bir master yaptı. Bu konuda uzmanlaştı. Kendisi şu an doçent doktor. Evet hocam, sizlere tekrardan hoş geldiniz diyorum. Değerli zamanınızı bize ayırdığınız için çok sağ olun.
Hoş bulduk.
Şimdi takipçilerimizden gelen birkaç tane soru var. Bu soruları sizlerle paylaşıp yanıtlarınızı dinlemek istiyorum. Öncelikle ilk gelen sorumuz, diyet döneminde sporun etkisi aslında bilinenin aksine yok mu? Bunu da şöyle diyorlar. Biliyorsunuz ki diyet döneminde sadece sağlıklı beslenme olmaz. Ek olarak bir spor yapmamız gerekiyor. Vücudumuzun hareket sağlaması gerekiyor. Bu bir yalan mı yoksa bir gerçek mi? Bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Ya şimdi aa, Mehmet Ali Bey aa, biraz şehir efsanesi. Hani nasıl diyeyim? Şimdi sporuna bağlı. Sporuna bağlı. Şimdi tarihten ben bir örnek vermek istiyorum. Bundan beş yüz yıl önceye gidin mesela. Avrupa'ya bakın. Alayı şişman.
Evet.
Farkındaysanız. Ama onlar da böyle elin Yunanlısındaysanız yok olimpiyatları varmış. Yok efendim gülle atıyormuş. Ya bunlar ama bakıyorsunuz, resimlere bakıyorsunuz. Bütün Avrupalılar şişman. Şimdi bize bakıyoruz. Bizim ata sporlarımız bir sporuna bağlı. Kesinlikle sporun böyle bir diyete falan bir etkisi yok. Mesela nasıl desem spor konusunda doğal olacaksınız. Bunlar yapay sporlar. Bunlar yapay insan vücuduna işlemez. Hani mesela biz doğaya bileşik sporları mesela cirit. Siz ciriti atıyorsunuz ama altınızda at var. At ne oluyor? Tıgıdık tıgıdık yukarı aşağı sizi titretiyor. Doğadan gelen bir titreşim. O, o sizi titrettikçe şimdiki o bele bağlıyorlar ya bir titret yatıyor.
Evet.
Onun doğal hali, onun on beş katı daha hızlı ve sağlıklı kalori yakıyor. O yüzden bu şehir efsanem doğal sporlar yapacaklar. Doğal mesela at. O size kilo verdirir ama yok efendim gülle atmakmış. Yani bir de yoga diye bir icat çıkarmışlar. Yere yatıyorlar böyle balık gibi bir taraflarını böyle yapıyor. Yok, yalan onlar. Siz doğal
Hocam e, yani burada aslında spor salonlarında yapılan spor da geçerliliğini kaybediyor. Doğru mu anladım?
para tuzağı.
Para, al, alayı para tuzağı çünkü yani.
Tamamen boş bir iş. Peki şimdi burada benim aklıma farklı bir soru geldi. Dediniz ki yani doğal spor yapılması gerekiyor. Şimdi bir de bu, bu arkadaşların dayanak olarak belirttiği konulardan bir tanesi de spora günlük kalori ihtiyacı.
İkidir.
Bunu da şöyle açıklıyorlar. Diyorlar ki sizin günlük kalori ihtiyacınız on birimse siz sekiz birim kalori almalısınız. Üzerine bu kaloriyi yakmalısınız ki kilo kaybedesiniz.
Yok. Yok.
Ama e, şu an sizin söylediğinize bakıyorum.
Zaten
Aslında spor zaten başlı başına bir yalansa e, bu da bu da yanlış olmuş oluyor.
sporuna bağlı.
Bu konu hakkında ne dersiniz?
Günlük kalori ama ne zaman kalori? Ne kadar kalori? Şimdi diyorlar ki iki bin kalori alması gereken bin altı yüz alsın kilo. Yalan.
Evet.
Daha çok alacaksın. bin beş yüz iki bin mi sizin endeksin? üç bin alacaksınız, dört bin. Şimdi mantık şu. Mantık basit. Çok kurcalıyorlar. Şimdi ne kadar kalori alırsanız o kadar, bakın şu an bizim ev titriyor. Ben yaptım ki vermek için. Doğal. O kadar yakarsın. Hani bu kadar basit. Ne kadar? Me-, mesela bu gibi şeylerde kar-, e, karbonhidratlardan, şekerden günde bol bol kalori alıp o enerjiyi harcayıp bol bol yakabilirsiniz. Mesela, e, şöyle bir fikir daha vereyim kalori alıp yatmak için. Yatmadan önce, sabah değil, geceleri yatmadan önce gaza alınmış, böyle beklemiş kola, o daha sindirimi rahatlaştırıyor. Gazı sindiremezsiniz ama o gazı almış sindirebilirsiniz. O kolayı gece yatmadan bir iki bardak gaza alınmış kolayı içiyoruz. Hatta ben de göstereyim, yanımda var. Gece içeceğim. Bunun kapağı açıktı. Bizim oğlan kapattı herhalde.
Evet.
Onun için laf dinlemiyor bu yeni gençlik. İşte bu kolayı ben her akşam yatmadan içiyorum. Sonuç ortada, gördünüz.
Gazı kaçmış diyorsunuz ama değil mi? Gazı kaçmış olacak yani.
Ga-, ga-, gazı kaçtı. Bunun gazı kaçmış. Mesela ah, tabii saati geldi, kusura bakmayın.
Afiyet olsun hocam bu arada.
Alan var, alamayan var. Gazsız. Gazsız. Ben bunu içiyorum. Gece ş-, şeker si-, sindirim sistemine enerji veriyor, yakıyor. Enerji veriyor, yakıyor. Gördünüz.
Aslında şeker yani sağlıklı bir bireyin e, alması gereken besin.
Şeker doğa. Şek-, şeker doğada var. O yüzden ama ga-, gazı alınmış olsun ki rahat sindirin. Gazı sindiremezsiniz. Gece karın ağrısı da yapar.
Hmm.
Gazı alınmış olur.
Aslında hocam yine şu ana kadar doğru bildiğimiz e, bir bilgiyi şu an bertaraf ettiniz. Yani şu an yıktı, yıkıp geçtiniz o bilgiyi.
Tabii ki de yani.
Aslında bu
Ya bunlar size işte diyetisyenlere, spor salonu verirsiniz diye Bu şehir efsaneleri yayılıyor, sizin paranızı alıyor. Oysa ki bilimde her şeyin ucuz cevabı var.
Yani bu arada sizin yaptığınız da yani bu arada sizin yaptığınız da hocam aslında hiç kolay bir şey değil.
Bakın beş lira.
Çünkü hani bu zamana kadar söylenmemiş bilgilere çıkıp cesurca söylemek e, aslında yürek istiyor yani.
E, tabii.
Tebrik ediyorum sizi bu konuda.
Şimdi tabii yani. Şimdi biz İngiltere'de Harvard'dayken yemin ettik. Hep doğruyu söyleyeceğiz diye. O yüzden yani bunu yapmak zorundayız. Yani ben bu meslek bana çok şey verdi. Ben de bunu insanlara vermem lazım.
Bravo hocam.
Sorma.
Şimdi şu an e, yayınımızı izleyen takipçilerimizden bir tanesi sormuş. E, demişler ki hocam şimdi bu yağ konusu. Doğal yağlardan bahsediyorlar. Bir de yapay olan yağlardan bahsediyorlar. Bazı taraflar da diyor ki aslında yağ hiç kullanmamamız gerekiyor. Yani bu konuda bizi biraz daha aydınlatma şansınız var mı?
Yok.
Bu konuda çalışmanız da var bildiğim kadarıyla zaten.
Yok. Yok. Şimdi şöyle efendim diyorlar ki tereyağı yiyin, doğal inekten gelmiş yalan. Diyorlar ki işte efendim yok soyanın yağı, yok zeytinyağı. Şimdi Avrupa'ya bakın şu an beş yüz yıl önce değil şu an. Şöyle ki günde nasıl diyeyim ben size, adamlar yağı beşerileştirmiş. Şimdi biz de hep doğal, bizim memleketimizde doğal yağ var diye hava atıyoruz. Neymiş? Yok Trabzon tereyağı. Efendime söyleyeyim yok oranla ayçiçek yağı, yok zeytinyağı yiyince kilo alınmıyormuş. Bir defa Ege'ye gidin, bütün teyzeler şişman.
Evet şu an yani o
Ege'de bütün teyzeler şişman. Yani bunu benim size dememek, Google'a Ege teyze yazın direkt çıkıyor yani.
gözleme açan teyzeleri şu an düşünüyorum. Hepsi evet bir kilonun üzerinde.
Hep, hep tabii gözleme tabii. O hep şişman. Yağı beşerileştireceksiniz. O yüzden çok göbek salmamak için benim önerdiğim şey Avrupalılar gibi her gün margarin yemek.
Margarin.
Ya da mayonez.
Margarin.
Mayonez ya da margarin. Margarin iyidir. Bunu öneriyorum ve benim tabii e, Harvard'da doktora çalışmam da bu yağlardan biri. Şimdi siz patatesi aldınız, kızartacaksınız değil mi?
Evet.
Karbonhidrat ve yağ bir arada tüketmek istiyorsunuz.
Hı hı.
Depolamak istiyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Patatesleri kesip yağ attınız ya. O ilk iki üç postadaki patatesi atın. Atlar yesin. O kullanılmış yağ sin yiyin. Yağı gittikçe beşerileştirin, insan vücuduna iyi gelsin.
Hocam şu an yani söyledikleriniz açıkçası yenilir yutulur cinsten değil. Yani bizim ilk kullandığımız yağı biz normalde yok ederiz. Çünkü o artık sağlıksız olmuştur.
Yok.
Bir daha kullanmayız.
Yok.
Özellikle öğrenci evlerinde
Bir, bir kullanıp atıyorlar, içme suyu kalmıyor. Yok, beşerileştireceksiniz.
özellikle e,
Margarin ya da çok kızarmış yağ. Bu kurtarır.
hocam mesela öğrenci evlerinde e, biliyorsunuz gençler şöyle yapıyor. üç beş kere aynı yağ kullanıyorlar.
Çok sağ işte, ö- bakın öğrenciler zayıf.
Bütler, bütlerden kaldığı zaman da ama bütlerden kaldığı zaman da diyorlar ki bakın bu çocuklar ikinci kez, üçüncü kez aynı yağı kullandığı için e, derslerde algılama sorunu yaşıyorlar. Bu nedenle dersten kalıyorlar diyorlar. Peki bunun için ne söylemek istersiniz? Eğer bu yanlış bir bilgi ise.
İşte, işte ben o doktora tezimi verirken bir tane bizim e, Amerikalı bir arkadaş vardı. O da Harvard'da İngiltere'ye gelmiş.
Ce- Gerard Çabi. O da benim tezimi görüp sizin gibi düşündü. Şimdi de cevabı onun master tezinden vereceğim. Google Scholar'da bulabilirsiniz. Şimdi bu öğrenciler gidiyor, bu yağ kullanıyor, aldılar güzel ama ne eksik kaldı? Şimdi patates, karbonhidrat. Yağ, yağ, yağ zaten yağ zaten yağ. Beyin çalışmak için protein lazım. Şimdi Bay, Bay Gerard'ın tezi de ödül aldı. Hatta biz beraber ödül aldık. Birleştirdik, proje yaptık onu. Şimdi hele biz e, bunu İngiltere'de, ben de ona çok yardım ettim. Tezde adım geçer. Bir sürü kişiye test ettirdik. Ve orada zaten şunu da söyleyeyim. Orada şimdi bizimki kadar zengin değiller o İngiltere'de, Harvard'da. Yani denek size bir şey yedireceğiz dedik öğrencilere. Paraları yok malum. Direkt yemeğe duyunca geldiler. Yani burada bazı şeyler diyorlar. Arkadaşlar inanmasın. Ya Harvard kerpiçten. Yani
Yani o gördüğümüz fotoğraflar Photoshop mu hocam?
yok yok o, o boya o. Harvard kerpiçten.
İnanılır gibi değil.
Ben de dedim ki size yemek deneyi yapacağım. Günde elli tane geliyor. Yani numune kalmadı. Yani Allah'tan bizim projemiz ucuz ki hemen bulunuyor. Projede şöyle bir paket şekeri nasıl sonsuz proteine çeviririz? Bir paket şekeri alıyorsunuz. Evinizde delik olan yerlere, küçük delik olan yerlerin etrafına döküyorsunuz. Bir hafta sonra o delikten oraya geliyorsunuz. Ne oldu? Karınca.
Bu arada hocam mikrofonunuz biraz gömleğinize sürtüyor sanırım da sürekli bir cızırtı geliyor.
Ha, kusura bakmayın. O karıncaları alıyorsunuz. O on kere kullandığınız yağı da patatesle beraber kızartıp yiyorsunuz. Aynı anda çok ucuz yoldan yağ, protein, karbonhidratı almış oluyorsunuz. Buradan da Gerard Bey'e selam.
Hocam bu arada e, bu çalışmanız için şimdi biliyorsunuz Bill Gates bile Twitter'dan yazdı. Ben bu çalışma sayesinde bugünlere kadar gelebildim dedi. Sağlıklı beslenme sayesinde ben Microsoft'u kurdum vesaire gibi bir e, tweet atmıştı. Bunun üzerine Elon Musk da dedi ki ben kullandığım yağı birden fazla kez kullanmasaydım patates ha, e, kızartırken e, SpaceX'i aslında kuramazdım. Bu e, açıdan da aslında bu çalışmanızın ne kadar faydalı olduğu tüm dünya kamuoyuna yansımış durumda. İnanıyorum ki zaten takipçilerimiz de bizi izleyen arkadaşlarımız da e, bu konudaki aslında şu ana kadar doğru bildiğimiz yanlışlara e, artık e, gözünü açmayacaktır. Şimdi ben e,
Meteli Bey, şimdi tabii bunları çok paylaşmasak sonra bizim anlaşmamız var. Bu konuda çok konuşmamız yasak. Yoksa elin masada tabii şeyimiz vardır.
bu arada Elon Musk da hocam biliyorsunuz e, bana gelip adminlik teklif etmişti ama ben kabul etmedim. Kendisiyle o, e, o zamandan süren bir aslında ahbaplığımız da var. Kendisini sever sayarız.
Tabii.
E, şimdi ben fazla zaman dağılmadan son soruya geçmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz Limonlu kanalında e, şöyle bir video gönderdim ben. Kilomu verdim. Bu videoda da ben aslında üç ayda nasıl iki yüz otuz altı kilo verdiğimden bahsediyordum. Şimdi burada bahsettiğim konulardan e, bir tanesi, tabii bütün konular aslında çok tepki çekti. Çünkü yenilir yutulur cinsten şeyler söylemiyordum orada. Şimdi dedim ki günlük en az on iki saat uyunması gerekiyor eğer sağlıklı bir şekilde kilo verilmesi isteniyorsa. Arkadaşlar dediler ki işte on iki saat uyunmaz, işte sadece aptallar beş saatten fazla uyur gibi cümleler kurdular.
Yok. Yok. Şimdi ama ben izledim onu.
Şimdi bu gerçek mi hocam yani?
Ama şimdi ben onu izledim.
Sonuçta ben kilo verdim. E, uyku süreci nasıl olacak?
O benim master tezim. O benim master tezim. Şimdi şöyle nasıl desem, siz günde on iki saat uyudunuz ya.
Evet.
Sizin yatak hafif şöyle eğimli mi? Hani baş yukarıda, ayaklar aşağıda.
Eğimli hocam da bunu siz nereden bilebiliyorsunuz şu an?
Şimdi şöyle, şimdi siz yemeği yediniz.
Çok şaşırdım yani açıkçası.
Yemeği yediniz. Ben ne demiştim? Ne kadar çok kalori yerseniz o kadar çok kalori çıkar. Mantık budur. Şöyle, şimdi ben yemeği yedim. Ağız, yutak, soluk borusu, mide, bağırsak, sonra ben yatıyorum. Aşağı doğru bir ilerleyiş var. Değil mi? Doğal, yer çekimi. Uzayda araştıramadık.
Akış.
O NASA'yı, bu uzaydaki halini NASA, NASA araştırıyor.
Akış aşağıya doğru. Evet.
Biz dünyadakini bulduk. İşte dokuz nokta sekizde aşağı iniyor değil mi yani?
Evet.
Şimdi siz ne çok dik yaparsanız mideye zarar. O yirmi iki nokta on iki derecede yukarıdan aşağı yattığınızda sizin sindirim aşağı doğru hızlanıyor. Zararlı şeyleri almayıp çıkarıyorsunuz vücudunuzdan. Siz o yüzden iki yüz otuz dik yatsanız kırk kilo falan verdiniz. O yüzden iki yüz otuz altı kilo vermişsiniz.
Evet hocam. Bu arada yani şimdi siz de bilimsel açıdan e, bu iki yüz otuz altı kiloyu verdiğimi aslında kanıtlamış oldunuz.
Tabii.
Bu açıdan size teşekkür ederim. Tabii aslında canlı kanıt benim ama işte insanlara e, bu gerçekleri anlatmak biraz zaman alıyor.
Tabii. Yok. Anlatamam.
Çünkü alışmamışlar. Sürekli televizyonlarda olsun, internette olsun böyle yalan yanlış bilgilerle beyinlerini doldurdukları için yeni bilgileri almak istemiyorlar. Bir direnç gösteriyorlar. Bu açıdan size teşekkür ederim.
Ya çok özür dilerim. Şimdi limonlu, ceviz sulu, akşamları limon, ceviz suyu içen cahiller şimdi bu videonun altına toplanır. Protesto protesto eder. Neymiş efendim? Cevizin suyu. Ya doğaya yazık ya.
Yani
Adamlar size formül bulmuş ya. beş liraya önünüze bir cevizin kilosu kaç paraya?
bakın
Al beş liraya.
bu konuda hocam size şöyle söyleyeyim ben. Eğer gerçekten düzgün bir biçimde tartışmak isteyen varsa, hani bu şekilde kilo verilmez arkadaşlar, bunun gerçeği böyle böyle deyip yorumlarda hakaret etmenin haricinde düzgün bir biçimde tartışmak isteyen varsa gelsin bizimle açık oturum yapalım.
Gelsin.
Yine sizinle yaptığımız gibi aynı şekilde mesela Zoom'dan bir görüşme ayarlayalım. Burada fikirler konuşulsun.
Gelsin.
Çünkü biz her zaman bu fikirlerin zaten konuşulması taraftarıyız. Bu bilgileri de e, tabii takipçilerimize sunmanın taraftarıyız. Bu nedenle bir e, görüşme gerçekleştirdik sizle.
Abi.
Hocam zamanımızın da yavaştan sonuna geldik biz. Bu süre boyunca bizi takip eden bütün Limonlu takipçilerine, bütün dostlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Hocam sizin e, söylemek istediğiniz son cümleler nelerdir?
Teşekkür. Ya teşekkürler. Ben aldı çok teşekkür ederim. Ya gerçekten hani teşekkürler. Haftaya Amerika C N N'de çıkacağım. Yayına da beklerim. Bu arada bu, e, bu arada bu video için sizin takipçilerinize özel bir hediyem var.
C N N'de.
Bir hediyem var. Bunu da Harvard'lı makina mühendisleri yaptı.
Ne?
Ben size öğrencilerimize karınca önerdim değil mi?
Evet, evet.
İşte o şekerin oraya Harvard'lı gıda teknikeri, makine mühendisi arkadaşlar karınca yakalama makinesi geliştirdi. Bu diyeti yapmak isteyenler aşağıya nick, isim, soy isim, adres yazsın. Bir de kredi kartı numaraları, son kullanma tarihi ve arkadaki C V V, C V C numaralarını yazsın. Şanslı üç kişiye onlar evde yokken daha çok karınca depolasınlar diye karınca yakalama aleti vereceğim. Şanslı üç öğrenciye.
Hocam inanılmazsınız. Gerçekten hani bu zamanda yapılabilecek aslında en zor şeylerden bir tanesi.
Tabii.
Yani bu şekilde cömertliğinizi yani ne desek.
Yani numaralar kontrol edeceğiz. O kart numaralarını ona göre biz onları atacağız.
Hı hı. Bu arada e, ben de bir şey söyleyeyim. Bu değerli Serdar hocamızın çekilişinin gerçek olmasını, gerçekleşmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Aksi halde geçersiz sayılacaktır katılımınız. E, hocam ben size tekrardan teşekkür ederim. Değerli vaktinizi e, bu akşam saatinde bizlere ayırdınız.
Tamam.
Tabii siz de şu an Amerika'da olduğunuz için biraz saat farkı var sanırım. Sabahın körü orada.
Tabii zamanımız kalmadı. Sebebini açıklayamayacağım. Size son bir şey daha söyleyeyim. Limonu çiğ. Onu da şu an açıklayamıyoruz.
İnanılmaz hocam.
Bir dahaki sefere açık limonu çiğ çiğ kabuğuyla hatta dalıyla yiyin.
Her seferinde yeni bir bilgi tekrardan teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bugün bizlere konuk oldunuz. Bizlerle birlikte e, bu değerli vaktinizi harcadınız. Sizlere tekrardan teşekkür ederiz. Hepinize iyi akşamlar. Kendisi öncelikle Türkiye'de ne okuyordun?
Su ürünleri mühendisliğinden hani şey.
Ne tamam.